İzolatörlü binalarda cam bile çatlamadı. Depremden sonra önemi bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Peki binaları ayakta tutan sismik izolatör nedir ve nasıl çalışır? Cevabı geliyor.
Bazıları temeliyle birlikte söküldü, bazıları yerle bir oldu. İzolatörlü binalarınsa camı bile çatlamadı. Malatya Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi ile Gaziantep İnayet Topçu Hastanesi izolatör sayesinde hasar bile almadı. Asrın felaketinden sonra izolatör sisteminin önemi bir kez daha görüldü.
Bölgedeki 12 tane deprem yalıtımlı hastane aynı şekilde hiçbir şey olmamış gibi faaliyetine devam etti.
Peki nedir bu sistem?
Deprem izolatör sistemi, yani hayat kurtaran teknoloji, işte bu binada olduğu gibi. Bakın,
Sadece hayat kurtaran değil, aslında yapının tüm bileşenlerini tek başına koruyabildiği için ekonomik olarak da çok faydalı bir sistem olduğunu söyleyebiliriz.
İzolatörler kata, kolonlara veya betonarme perdelere yerleştiriliyor. Depremle yapı arasındaki direkt teması kesiyor.
Biz deprem yalıtım cihazlarını yapının kendisiyle temelini ayıracak şekilde kolonların altına, yani düşey taşıyıcı elemanların altına yerleştiriyoruz.
Maraş'taki yaşanan depremin büyüklüğü, izolatörü olmayan bina işte deyim yerindeyse zangır zangır titriyor. İzolatör olan binada ise neredeyse oynama bile yok.
Deprem izolatörlü bir projede tüm bina, tüm yapı büyük bir depremde dahi hiç hasar almayacak şekilde tasarlanır.
İzolatör sistemi depremin şiddetini %70, %80 oranında azaltıyor. Aşağıdaki yıkıcı etkiyi sönümlüyor, yukarıya yansıtmıyor.
Depremin esas yıkıcı etkisi olan yatay ivmeler, yatay kuvvetler binaya vurduğunda yalıtım cihazları hareket ederek, otomatikman harekete geçerek üst yapının daha az etkilenmesini sağlıyor.
İzolatörü olmayan 7.7 büyüklüğündeki deprem ve onun yıkıcı etkisi, bakın her taraf bu şekilde sallanıyor ve bunun binada olduğunu düşünün. Bakın 7.7 büyüklüğündeki depremin yansıması. Şimdi ise izolatörlü olan binada aynı depreme yakalandık ve binanın içinde oturduğumuzu varsayalım. Bakın az önceki yaşanılan sarsıntıyla şu an neredeyse hiçbir benzerlik yok.
İzolatör sistemi pas, nem ya da güneş ışınları gibi yıpratıcı durumlara karşı da korunaklı. Ortalama ömrü 60 yıl.
Durduğu yerde bozulan ürünler değil bunlar. Dolayısıyla siz bunu binaya yerleştirdiğiniz zaman binanın ömrü boyunca duruyor olacak.
Peki sismik izolatörler hazır binalara sonradan uygulanabiliyor mu?
Çok fazla ön koşul var. En temelinden bahsedecek olursak bitişik nizam olmaması gerekir. Çünkü bakın yani bu bir ada gibi. Bu adanın etrafı boş, açık olmak zorunda ki bu bina hareket edebilsin de.
Deprem önlemleri kapsamında yeni inşa edilecek binalarda izolatör kullanılması hayati önem taşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.